Hocam parmaklarım yazmıyor hocam, yazamıyorum ben. Halim yok hocam. Parmaklarımı oynatamıyorum hocam. Uykum mu çok? Hocam uykum var, halim yok hocam. Konuşmaya da halim yok. Hiçbir şey halim kalmadı, kalkamıyorum. Ne oluyor böyle? Niye böyle oluyor hocam? Esnemek var, gözlerimden yaş akıyor hocam. Yorgunluk var, bitkinlik var. Gözlerimi açmaya dermanım yok hocam. Buyurun hocam. Buradayım hocam da. Üstümde bir ağırlık var, bastılar üstüme. Yük var üstümde, nefes alamıyorum. Derin derin nefes alıp veriyorum. Gözlerimi açamıyorum. İşte esnemek var hocam. Gözlerimden yaş akıyor. Hocam şu anda sadece sağ elimdeki baş parmağımla siz mikrofona dokunabiliyorum. Başka hiçbir yerim çalışmıyor. Uyuşukluk var. Uyuştu her yerim. Bilgin olsun. Aynen hocam, esniyorum, gözlerimden yaş akıyor. Hiçbir şey hissetmiyorum. Ya böyle ne oldu anlayamadım ki ya. Böyle bir uyuşukluk var. Dermansızlık var. Konuşmaya aciz kaldım şu anda ya. O niye böyle oldu hocam anlamadım ben şimdi ya. Allah. Ah. Ne bileyim hocam niye böyle oldu? Elif Hoca, Elif Hoca sen niye ölmüyorsun hoca? Sen niye gebermiyorsun hoca? Bizden ne istiyorsun hoca? Niye rahat bırakmıyorsun bizi hoca? Bak bizi bak işine. Oynuyoruz biz burada. Oynuyoruz biz burada diyoruz sana. Oynuyoruz. Oynuyoruz diyorum, duymuyor musun sen beni? Ah. Uyuşturacağım onun beynini. Beynini uyuşturacağım. Beynini uyuşturacağım onun. Uyuşturacağım. Sıkacağım beynini iyice. Sıkacağım Elif Hoca. Hiçbir şey yapamayacağım. Hiçbir şey yapamayacağım. Sıkacağım. Sıkacağım. Öyle sıkacağım. Kemiklerini çatır çatır sıkacağım onun. Çatır çatır sıkacağım kemiklerini. Elif Hoca.
Kafayı sallıyoruz kafayı. Sağa sola hop hop hop. 1 2 1 2 hop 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 hop. Kafayı sallıyor kafayı. Oo, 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 oo. Aa, böyle sallıyor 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 sallıyor. Sağa sola sağa sola sallıyor. Sallıyor sallıyor sallıyor. Kimi çağırıyorsun sen Elif Hoca? Ha, niye toplayıp duruyorsun başımıza bir sürü hocayı sen? Ha. Hoca niye rahatımızı bozuyorsun sen? Biz iyiydik böyle. Ha. Oynayıp duruyorsun sen bizden. Ben asker yolluyorum, sen alıyorsun. Ben asker yolluyorum, sen öldürüyorsun. Ya ne zamana kadar sürecek bu böyle? Ha? Bu vücut, bu beden bizim be hoca. Ha, sen niye anlamıyorsun? Niye anlamak istemiyorsun? Yıllardan beri buradayız biz. Giriyoruz, çıkıyoruz, ürüyoruz, ürediyoruz. Sen ne yapmak istiyorsun ben anlamadım ki hoca. İstediğimiz gibi kullanıyoruz adamı Elif Hoca. Adamı da kullandık, karısını da kullandık. Hepsini kullandık. Kullanıyoruz. Kullanırız biz hoca. Her türlü kullanıyoruz. İstediğimiz şeyi yaparız, istediğimiz şeyi yaptırırız. Bunların hepsi gerizekalı salak insanlar. İnsanların hepsi salak, gerizekalı. Bizim burası Elif Hoca bizim. Bizim bu beden. Benim burası. Evim, yuvam, her şeyim burası benim. Nereye gideceğim ben? Çık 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 bedenden çık. Nereye çıkacağım? Her yer dolu, bütün insanlığa dolu. Hepsi dolu. O ona zarar veriyor, bu buna zarar veriyor. Kendi isteklerinden mi yapıyorlar zannediyorsun? Hepsini biz yaptırıyoruz. Bize uyuyor onlar, fesatlık var, hasetlik var, her şey var. Birbirlerini çekemiyorlar. Her şeyi biz yaptırırız. Yaptırıyoruz zaten de. Sen mi karşı geleceksin Elif Hoca? Sen mi durduracaksın bizi? <laughs> Doldu doldu, her yer doldu. İnsanları görmüyor musun Elif Hoca?
Kadınlar soyunuyor, erkekler geziyor. Bunları biz yaptırıyoruz biz. Tamam mı? Bunları biz yaptırıyoruz. Anladın mı? Gerizekalıya başka şeyler söylüyorum ben de söylemiyor, yazmıyor bak. Mal. Sığır bu sığır. Sığır. Şimdi geberteceğim. Bela bela. Söylemeyecek. Söylemiyor, söylemiyor bak. Ben söyle diyorum söylemiyor. Söylemesin bu. Ben de sıkacağım şimdi onu.